Böbreklerden birini almak durumunda kaldık. Hayati risk henüz devam ediyor.
Herkese selam Siyah Kalp izleyicileri, Samet kaza yapıyor. Peki Samet'in son durumu? Ne olacak Samet? Siyah Kalp dizisine veda mı edecek? Merak edilen bu soruyu videomda yanıtlayacağım. Melek Cihan arasında yaşanacak yeni gelişmelerden de videomda bahsedeceğim. Ama öncelikle sizler de Siyah Kalp dizisini çok seviyorsanız ve kesinlikle final yapmasın diyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı belli ederseniz sevginizi yapımcı ve kanal görüyor. Şimdi vakit kaybetmeden anlatımımıza geçelim. Öncelikle Samet karakteri Siyah Kalp dizisine veda ediyor. Bazılarınız üzülebilir, bazılarınız ise sevinecektir. Ama iyisi kötüsüyle Samet karakteri diziye renk katıyordu. Normalde Samet karakteri diziye veda etmeyecekti. Ama Samet karakterini oynayan Burak Sergen diziye veda etmek istedi ve senarist böyle senaryo yazmak zorunda kaldı. Sizin bu ayrılık hakkında yorumunuz nedir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz bence hemen olmalısınız. Siyah Kalp hakkında doğru haberleri sizlere kanalımda anlatıyorum. Bence olun, kesinlikle pişman olmayacaksınız. Şimdilik görüşürüz, kendinize. İyi bakın, sağlıcakla kalın.